Milias Havzası Kuzeybatı Pisidya'nın coğrafi konumunu oluşturmakta olup Pisidya toplumunun dönemler boyu gelişimine ev sahipliği yaparken, pek çok medeniyetin kesişim noktasında bulunan Türkiye Anadolu coğrafyası, arkeoloji severler için adeta bir bilim hazinesidir. Birbirini takip eden imparatorluklar ve krallıklar Hitit, Lidya, Pers, Yunan, Roma, Bizans ve en sonunda Osmanlı Anadolu toprağında hüküm sürmüştür. Anadolu'nun sahip olduğu eşsiz kültürel miras, kayda değer doğa manzarası ve yerli halkın misafirperverliği, hızla kaybolan tarihsel mirasın yeniden keşfi, kayda alınıp belgelenmesi için fazlasıyla tatmin edici kılmaktadır. Türkiye'de o kadar çok dağılmış halde arkeolojik harika var ki, her gezi insana çok kısa sürmüş hissi veriyor. Milyos antik kentine doğru yol boyunca dururken, istenebilecek çok sayıda görsel panorama noktaları var. Antik yerleşim, modern yerleşimin 2 kilometre doğusunda bulunuyor. Yerleşmenin girişinde bulunan bekçi kulübesinden itibaren başlayan yaklaşık 2000 metre uzunluğundaki patika, kentin nekropolünün içinden geçerek antik yerleşimin merkezine ulaşır. Bu anıtsal yapıdan aşağıya, ormana doğru inen merdivenler, yapının anıtsal bir giriş kapısı olduğunu işaret etmektedir. Milyos antik kentinin en sıra dışı kalıntılarından biri, kent girişinde yerleşimin kuzeybatısında yer alan yaklaşık 6 metre yüksekliğindeki kayalara işlenmiş kabartmada Tanrı Apollon'un belli belirsiz silüeti var. Adikula içine yerleştirilmiş Apollon kabartmasının önünde ahşap bir yapıyı taşımak için kayaya açılan kiriş delikleri rahatlıkla izlenebilmektedir. Yaklaşık 120 santim yükseklikteki kötü korunmuş figür, kalitesiz işçiliği hem aedikulada hem de figürde görülebilmektedir. Milyos kabartmasının genel üslup özellikleri, klasistik üslupta milattan sonra 1. yüzyıl ortalarında inşa edilmiş. Kutsal alan sahasında devasa büyüklükteki beşik tonozlu sarnıç yapısı yıkıntı haldedir. İnşa edildiği dönemde gerçekten çok ihtişamlı bir yapı olmalıdır. Çok güzel dikdörtgen kesme taştan dış duvarların üstü beşik tonozlarla örtülüydü. Bu kadar büyük bir sarnıcın yanında bir hamam yapısı henüz gün yüzüne çıkarılmamış. Çünkü Milyos oldukça tahrip olmuş bir antik kent. Burdur Müzesi, 2021 yılında kent içindeki patikaları işler hale getirerek çalıları temizledi.
Melli Milias Antik Yerleşkesi'nde kapsamlı yüzey araştırmaları, İngiliz Arkeoloji Enstitüsü destekli Stephen Mitchell liderliğinde 1998 ila 2002 yıllarında yapıldı. Kentin kapsamlı topografik haritası, bölge arkeolojisine çok emeği geçmiş Sabri Aydal tarafından çıkarılmıştır. Ortada sadece izleri bulunan 4 adet kent kapıları kentin muhtelif noktalarındadır. Milyos antik kentindeki yoğun nekropol alanları, kentin dışında patika yollar üzerinde olup çalılardan görünmüyor. Lahitler ve tapınak formlu mezarların hiçbir tanesi neredeyse sağlam olarak günümüze ulaşamamış. Kent kapısında bulunan yazıt çözümlerinde, kent kapısının hemen yanında bir Sebastein, yani bir kutsal alan bir heron varlığından bahsediliyor. Yazıtı olan yapının nerede olduğu ve tam olarak mimari planının nasıl olduğu çok belli değil. Helenistik ve Roma dönemlerinde iskan gören Antik Milyos yerleşimi, kuzeybatı güneydoğu doğrultulu sarp bir kayalık üzerine kurulan yerleşimin çevresi uçurumlarla çevrilidir. Doğal korumanın zayıf olduğu noktalara surlar inşa edilmiştir. Kuzey yöndeki kayalıkların batısında bir adet anıtsal mezar, doğusunda bazilika ve sarnıç, tapınak biçimli mezarlar ve lahitlerle yol kalıntıları bulunuyor. Güney yönünde savunma duvarlarıyla desteklenmiş kentin anıtsal ana giriş kapısından geçildikten sonra, İmparator Antoninus Pius'a adanmış Sebas Tapınak'la karşılaşılır. Kent merkezini oluşturan diğer yapılar arasında konutlar, agora, tiyatro, bazilika ve sarnıçlar bulunmaktadır. Yazıt içerikleri, Milattan önce 5 ila 4. yüzyıldan başlayarak ve milattan sonra 6 ila 7. yüzyıla kadar Milyos'ta bir iskan olduğunu gösteriyor. Helenistik dönemde ve Roma İmparatorluk çağında kentin zenginleştiği, Agora'daki kalıntılardan anlaşılıyor. 6. yüzyılda Justinian döneminde bir Hristiyanlık devri yaşanmış ama 7. yüzyıldan itibaren tamamen terk edilmiş. Burdur Müzesi burayı çalılardan çok güzel temizlemiş. Alan temizliği ile yürüyüş patikaları düzenli olarak yapılmış ve kente ziyaretçi çekmeye yeter durumdadır. Agora'da çok sayıda yazıtlar ve heykel kaideleri var. Agora'nın hemen yanında da belki de tüm Pisidia'nın en ilginç tiyatrosu var. Yerleşimin gösterişli konutları güneyde tepenin üzerinde batı yönlü olarak konumlandırılmıştır. Konutlar çok odalı ve avlulu zengin bir plan izler. Kent agorası ve içindeki market binası kentteki diğer binalara göre daha anlaşılır durumda koruna gelmiştir. Market binası, yan yana dizili dikdörtgen planlı altı mekandan oluşmuştur. Market yapısının yanı başında agora yakınında Roma imparatorlarından birine adanmış dor düzenli kemerli, milattan sonra 1. yüzyıla tarihlenen mimari özellikli bir onurlandırma anıtı yer alır.
Milyos Tiyatrosu, yapısı itibariyle gerçekten ilginç güzel bir örnektir. Burada koskoca bir kaya kütlesini hiç sorun etmeden hemen tıraşlayarak mühendislik şaheseri oturma sıraları yapmışlar ve doğanın sarp kayalıklarında güzel bir yere kondururken manzaranın güzelliğine güzellik katmışlar. Pisidia'nın batısındaki Milias, birinci satraplık içerisinde olup, bölge Pisidia Sarp Kalesi olarak Kiros'un 2. Artaxerxes'e karşı yapacağı seferin hazırlıklarına ev sahipliği yapmıştır. Pisidialıların, Toroslar üzerinde yaşayan Milias ile aynı kökenden olabileceği kuvvetle olasıdır. Bu ortak köken, bölgede M.Ö. 2. bin yıldan itibaren varlıkları saptanan Luvilere kadar gitmesi düşünülebilir. Milyos yazıtlarındaki epigrafik verilerde epikorik, yani yerel şahıs isimleri, antik halkların dil bakımından birbirleriyle ilişkili olduklarına işaret etmektedir. Pisidialılar, çapulcu, baş eğmez ve kaba davranışlıydılar. Aksu Perge'ye giden Aksu Nehri, Kestros Irmağı'nın geçtiği derin kanyon arkasında yükselen Toros Dağları, büyük bir silsile halinde gelen Şeytan Dağları ve Bozburun Dağları'nın hepsi görünüyor. Aslında Milyos, yer olarak çok ilginç bir konumdadır. Yani, bu dağ doruklarında mutlaka doğuya doğru Pednelissos, arkasında Selge gibi önemli Pisidya kentleriyle haberleştiği haberleşme kuleleri olmalıydı. Kent ona göre konumlanmış. Tiyatro sahne binası ve sahne binasına ilişkilendirilmiş agorası, şehrin tam merkezindedir. Milyos yerleşmesinde çok önemli birkaç tane Yunanca ve Latince yazıtlarda, hemen tiyatronun güneyindeki düzlükte yer alan yerleşim alanında moloz yığını iki katlı bir evde İonya'daki Apollon Karos kehanetiyle ya da o kehanetin bildirmesiyle tanrı ve tanrıçalara adanan bir adaktan bahsediliyor. Apollo Klaros ve Apollon kültü milattan sonra 3. yüzyılda inşa edilmiş. Burdur'un Bucak ilçesi Kocaliler Melli beldesinin sarp coğrafi sahasında, Helenistik ve Roma dönemlerinde yerleşim gören Milyos Kayalık Antik Kenti, çok geniş alana yayılmış, tam savunma amaçlı olarak 360 derece çevreyi gözetleyebilecek şekilde inşa edilmiş ve insan trafiğini kontrol altına alabilmiştir. Tarihte Milyos kenti sosyal, kültürel ve fiziksel bir oluşum ile etkileşim sonucunda gerçekleşen Akdeniz kentidir. Isparta'ya 76 kilometre, Antalya'ya 70 kilometre, Burdur'a 65 kilometre mesafede yer alan önemli bir turistik destinasyon Milyos, diğer kentlerden aynılıklar ve farklılıklar olarak dönemsel, medeniyetsel, dinsel, bölgesel, tarihsel, sosyal, iklimsel olmak üzere pek çok girdiler ile biçimlenmiştir. En önemlisi ise sarp coğrafyadır.
Kente ait veriler, kentin oluşumundaki tüm bileşenler ve bulduğumuz yazıtlar, Milyos kentini okumamıza yardımcı olabilmektedir. Antik Milyos arkeolojik sit alanının kentsel kurgusunu anlamak ve tanımlamak için mimarlık, şehir ve bölge planlama, arkeoloji, antropoloji, ulaşım, tarih, jeoloji, kent ve insan coğrafyası gibi pek çok bilim dalına ait belirleyiciler etkilidir. Antik Milyos arkeolojik sit alanının oluşmasında coğrafi belirleyiciler, kentin kurulduğu sarp kayalık sisteminde kentleşme faaliyetleri üzerinde doğrudan etkili bir unsurdur. Doğal kaynaklar, güçlü savunma kolaylığını yaratan coğrafi koşulların uygunluğu, Antik Milyos kentinin gelişimini Sarp Dağ sistemine özenli işçiliğin eseri taş mühendisliği harikası yapı kompleksleriyle yaymıştır. Antik kentin neredeyse en önemli kalıntılarından tiyatro, Roma dönemi tiyatroları esas olarak Helen tiyatrolarının ilkelerini korumakla birlikte oturma sıralarını, yani cavealar her zaman tepenin yamacına yaslamayıp tonozlu kemerlerin üzerine inşa etmiştir. Buna rağmen, Helenistik dönemde tiyatro inşası için uygun bir tepe ve eğer mümkünse tepe üzerinde bir girinti olmaktaydı. Yani, tiyatro hakim bir tepeye yaslandırılmaktaydı. Bu doğrultuda antik kentteki tiyatro, hakim bir kayalık tepeye yaslandırılarak kurulduğu için Helenistik dönemde inşa edilmiş bir tiyatro izlenimi vermektedir. Küçük ve ana kayaya oturtulan tiyatrosu çevresinde çok geniş alana yayılan yapı yıkıntıları, geçmişin tüm yaşam hikayelerini barındırırken, sağlam kalmış kare formundaki sarnıç ve hamam yapıları, dönemin şatafatlı yaşamında, yöneten sınıfın halkı nasıl köleleştirdiğini anlatıyor. Bu yapıların dili olsa da konuşsa. Mezar anıtları yerle bir edilerek duvar dipleri kazılmıştır. Yapıların inşa başlangıçları M.Ö. 5 ila 4. yüzyıla kadar, Milyos'un tarihine dek iner. Burada doğal kaynaklar içerisinde yeterli geniş alanların varlığı, su kaynaklarının mevcudiyeti, doğal zenginlikleri içermesi ve doğal mimari yapı malzemeleri bulundurması, kentin kurulması ve gelişmesinde büyük pay sahibidir. Arazinin konumlandırılmasında ticaret rotası üzerinde yer alması ve askeri açıdan stratejik bir noktada bulunması, kentin önemini artırmış ve kayalık tüm sahaya yayılarak büyümüş gelişmiştir. Kent sahasında iklim ve bitki örtüsündeki değişim, antik zamanda kentleşme sürecine farklı etkiler yaparken, Torosların yüksek bölgelerinde etkili kar yağışları ile Toros Dağları kalker kayalıklarından eriyen karlar süzülerek dağ eteklerine kaynak su olarak inmesinden yararlanılmış ve sarnıç sistemi geliştirilmiştir. İlkbahar döneminde eriyen karlar ve yağışın fazla düşmesinden dolayı yaşanan sulak mevsimde, antik dönemde mevcut olan bitki örtüsü, dayanıklı kızılçam ve bazı meşe ormanlarından oluşmaktayken, ormanların yok edilmesi sonucu maki bitki örtüsü geniş yayılım göstermiş ve kent dokusu doğanın maki örtüsüyle kaplanmıştır.
Ana kayanın eteklerinde kare formlu sarnıç, günümüze değin sağlam kalabilmiş ve halen içi su ile doludur. Sarnıcın iki duvarı ana kayaya oyulmuş, tam uçurumun kıyısına inşa edilen diğer duvarları kalın taş örgüdür. Su sızdırmazlığına karşı Roma betonu içerikli sıvı harcı kullanılarak 10 santim kalınlığında sıvanmıştır. Kocaaliler Melli kasabasından 1 kilometre mesafede bozuk bir yoldan varılan Milias Milyos Antik Kenti, dik bir yamaç üzerine kurulmuş tarihi kalıntılarının korunması veya gün yüzüne çıkarılmasıyla ilgili herhangi bir çalışma yapılmamış bir kenttir. Antik kent topografyası, kentte kullanılan yerel yapı malzemeleri, kentin yaşam biçimi, kentin yapısı ve büyüklüğü, kent öğelerinin ilişkileri, kentin kronolojik dönemleri ve kentin kırılma noktaları hakkında detaylı bilgi sunarken, Milyos Antik Kenti'nin kentleşme olgusunun derin tarihinin sırları, sarp kayalıklarda gizlidir. Antik kentteki en önemli kalıntıların mevcut olduğu yer, nekropoldur. Burada ölüler kentinin yaşam hikayelerinin sırları, kayalıklara oyulan lahit mezarlarda keşfedilmeyi bekliyor. Ölümden sonraki yaşam inancı nedeniyle mezarlara ölüyle birlikte konulan eşyalar, tarihi süreçlerde defineciler tarafından yağmalanmış. Nekropolde lahit ve kaya oyma gibi farklı tip mezarlar bulunurken, bu antik kentte oldukça fazla lahit, özellikle diğer Helenistik ve Roma antik kentlerinde pek karşılaşılmayan kayaya oyulmuş lahitler yer almaktadır. Antik kentin en önemli kalıntılarından kayalığa oyulmuş Tanrı Kral kabartması kült tapınım alanı bulunmaktadır. Tapınak, ilkel çağlarda Tanrı'nın evi olarak, içinde Tanrı'nın simgesinin korunması hedeflenen bir yapı olup, ön yüzü doğuya doğru inşa edilmiş. Burada, antik tapınağın temel unsuru kült heykelinin bulunduğu alandır. Özenli işçilikle yapılan kült, defineciler tarafından geniş ölçekte tahrip edilmiştir. Antik kente bu kalıntıların dışında devlet işlerinin tartışıldığı ve giriş kapısının sapasağlam ayakta durduğu bir meclis binası, ticari, kamusal, adli ve dini fonksiyonu olan ve pazar yeri olan agora, yer yer sütunlar, evler ve sarnıç kalıntıları yıkıntı halindedir. Antik kent koruma altına alınmadığı için eserler defineciler tarafından talan edilmiş ve kaçak kazılar halen devam etmektedir. Helenistik ve Roma dönemlerine tanıklık eden antik şehrin doğu, batı ve güneyi dik, tırmanması zor uçurumlarla çevrili güçlü doğal savunma kalesi konumundadır. Milyos kayalık zirvelerinde tüm çevreyi kuş bakışı olarak izlerken, geçmiş insanın günümüz teknolojisinden yoksun, sarp doğayla nasıl başa çıktıkları ve inşa ettikleri yapıların harika mühendisliği insanı düşündürüyor.
Oldukça dik ve tehlikeli bir noktada yer alan antik kentin bulunduğu alana araçla ulaşabilmek mümkün değil. Belli bir noktaya kadar asfalt yoldan gittikten sonra oldukça dar patikalardan 2 kilometre kadar daha yol yürünmesi gerekiyor. Genellikle doğa sporlarıyla ilgilenenlerin parkur olarak tırmandığı Milyos, içerisinde yer alan antik tiyatrosu ve nekropol alanıyla birlikte eşsiz manzarasıyla mutlaka görmeye değer bir kent. Milias, birçok Pisidya kenti gibi yüksek rakımda ve çevresine hakim bir konumda yer almakta olup, antik coğrafyada Kestros olarak adlandırılan Aksu Çayı Vadisi'ni gözetlemektedir. Milias kent harabelerinde bulduğumuz bazı yazıtların çözümlerinde, hamamları, sarnıçları, tapınak ve tiyatrosu ile sonsuza dek canlı ve sağlam kalacak, Yüce Kral bu yüksek yere elma ağaçları dikti. Melias, bu kaleyi yaptırdı ve torunları devam ettirdi. Bu kale yükseklerden bakan yüksek Melias'tır, cümleleri yer alıyor. Eski adı Melli olan Kocaaliler, birçok modern Anadolu yerleşimi gibi, kendilerinden önce yaşamış eski kültürlerin bu bölgeye verdiği ismi miras almıştır. Etimolojik açıdan Milyas'tan evrimleştiği olası Melli ismi, yakın zamana kadar korunmuştur. Bucak'tan Kocaali'lere giden yol, devasa kızılçam ağaçlarından oluşan doğal ormanlarla çevrilidir. Toros Dağları üzerindeki Milyos Antik Şehri, Helenistik ve Roma dönemlerinde iskan edilen kentin doğusu, batısı ve güneyi dik, tırmanması zor kayalıklarla çevrilidir. Kayalar arasındaki boşluklara da duvarlar örülmüştür. Şehrin nekropolisi de surların dışında ve kuzeydedir. Evlerin çoğu ana kayalardan kesilmiştir. Ana kaya üzerindeki küçük bir tiyatrosu günümüze en sağlam kalan yapıdır. Yazıt çevirilerinde çarşı binası olarak geçen binanın işlevi, aslında tiyatro orta alanının agora olarak da kullanıldığıdır. Kamu binasının hemen önünde yer alan tamamen yıkık agoradaki stel ve yazıtlı anıtsal iskelelerin çözümlerinde tiyatronun güney yamacında mozaik kaplamalı hamam yapılarından bahsedilmektedir. Mozaik parçaları halen dağınık olarak görülebilmektedir. Yol üzerindeki kayalara oyulmuş, biri lahit diğeri cephe şeklinde iki farklı mezar ya da kutsal alan, ne yazık ki defineci barbarlığından nasibini almış. Helenistik ve Roma dönemlerinde yerleşim gören ve etrafı sarp kayalıklarla çevrili Milyos antik kentinin uçurumun zayıf olduğu noktalarda şehri korumak için duvarlar inşa edilmiştir. Nekropolden sonra başlayan şehir merkezinde, ilk olarak antis planlı küçük bir tapınak ile çevredeki çok sayıda bina kalıntısı yapılarının çoğu, tiyatro dahil anakayadan destek alınarak inşa edilmiştir. Bu yapılar arasında tiyatro ve önündeki kamu binası kalıntılar arasında ilgi çekici noktalardır.
Kentte hasar gören pek çok yapı komplekslerinde işlevi anlaşılabilen yapılardan biri de tiyatronun güneyinde yer alan sarnıçlardır. Kentte bu kadar çok su sarnıcı bulunmasının sebebi, sarp yüksek kayalıklarda kurulu olması nedeniyledir. Yakın çevresinde su kaynağı bulunmaması ve suyun karstik boşluklardan sızarak vadi tabanlarına yönelmesiyle ilişkilidir. Antik kent sahasında yapıları incelerken, ilkbahar mevsiminin doğaya yansıttığı renk cümbüşünü izlemek ve diğer mevsimlerde görülmeyen farklı bitki türleriyle ağaçların arasında gezinmek insan bedeninde rahatlatıcı terapi etkisi yaratıyor. Dağların ve tepelerin üzerini büyük bir çarşaf gibi örten yeşil otların sarmaladığı Milyos antik yerleşkesinde, geçmiş yaşam biçimlerinin merkezinde olmayı hayal ederek çekimler yaptık. Günümüzde görülebilen yapılarda sarnıçlar, agora ve tiyatro yapılarının yaslandığı sarp kayalık sistemi, Doğa krallığının yeşilliklerine teslim olmuş, bazı tepe noktalarında durarak güzel manzaranın tadını çıkarmanın keyfi bir başkadır. Antik kente doğru yol alırken, mevsimsel renklerin doğaya yansıyan renk cümbüşünü izlemek ve daha önce hiç görülmeyen birbirinden farklı bitki ve bitkilerle ağaçların arasında dolaşmak oldukça heyecan vericidir. Yüksek sarp kayalık zirvede çevreyi seyrederken, dağları ve tepeleri büyük bir çarşaf gibi kaplayan yeşil çimenler ve orman örtüsü, destansı güzellikte görkemli peyzajlar sunuyor. Tiyatronun batısında anıtsal bir merdiven, çok silik olması nedeniyle tam çözülemeyen yazıt içeriğine göre olasılıkla anıtsal bir giriş olarak yer almaktadır. Yükseklik kotası tiyatroya göre oldukça düşük olan bu yapının çevresindeki mimari parçalar, anıtsal giriş yapısının varlığını doğrular niteliktedir. Ayrıca bu anıtsal yapıdan ormana doğru inen merdivenler, bu yapının anıtsal bir giriş kapısı olduğunu göstermektedir. Sarnıçlardan başlayan, zor anlaşılan bir cadde etrafında sıralanmış gibi görünen ve oldukça harap durumda olan yapıların başlıca işlevi, küçük yamaç cimnazyumu palaestra, zindan hücresi ve mozaikli mermer kaplamalı hamam yapıları, yıkıntılar arasında az görülen mozaik parçaları ve yazıtların çözümlenmesiyle anlaşılmıştır. Türkiye'nin farklı köşelerinde gezilip keşfedilecek pek çok yer var. Gezilen her yerler, bazıları için sıradan ve basit görünebilir. Oysa bir yerin önemini yansıtan doğası, havası, insanları ve ardında bıraktığı hikayedir. Milyos Antik Kenti de bunlardan biri. Buraya, doğanın cömertçe sunduğu kenti çevreleyen dağlara, tepelere ve ağaçlara bakmaya geldik ve belgesel çekimler yaparken, bu belgesel bölümde Milyos antik yerleşmesinin tarihi kalıntıları ile hikayesini öğrenmek için yazıt araştırdık ve belgeledik. Öncelikle en yakın üniversitelerin arkeoloji bölümleriyle işbirliği yapmaya çalışsak da verileri paylaşmıyorlar. İş başa düştü ve çözümlerini yaparak elden geldiğince doğru bilgiler sunmayı amaç edindik.